Hocam, taş hastalığında belirtiler neler olmaktadır?
Taş hastaları genellikle e, özellikle taşın e, idrar yollarını e, tahriş etmesi ya da idrar yollarını tıkayarak idrar akımının engellenmesi sonucu semptomatik hale gelmektedir. E, karşılaştığımız semptomlar arasında idrarda yanma, sık idrara çıkma hissi, e, özellikle boşluk bölgesinde ağrı, yan ağrısı, e, idrarda kanamaya bağlı kısmi böyle pembe çay renginde bir renk değişikliği, e, bulantı, kusma gibi e, şikayetler sık karşılaşılan şikayetler arasındadır.